Evet arkadaşlar, bayram harçlıklarımızla aldığımız minişler geldi. Aç bakalım Zeynep paketi.
Tamam. Ay açtım. Şöyle dursun.
Şeyin üstünden küçük pembe makasını getir.
Tamam.
Evet, kes bakalım.
Kestik. Şimdi açalım bakalım. Benim kim gelmiş, Hapşım kimi?
O kadar sıkı paketlenmiş ki arkadaşlar, açmakta biraz zorlandık.
Evet ama yine de açtık.
Çıkart bakalım.
Turuncu paket.
Ne? Bir paket daha mı?
Sesler. Evet, şimdi ben makasla keseyim şurayı.
Kes.
Kıt kıt kıt. Keselim şurayı.
Evet, biz bu minişleri dolaptan aldık. Çünkü diğer paketler çok pahalı olduğu için.
Bunları aldım.
Aç bakalım.
Açtım.
Aç şuradan.
Açtım. İki.
Evet, inşallah bir paket daha çıkmaz içinden.
Ay bu yuh. Yuh ama ya.
Hadi kes bakalım.
Nereden?
Güzel kutulara olmuş.
Nereden?
Kes şuradan, kes şöyle.
Tamam. Keselim.
Ver bakayım, bir çok sıkı paketlemişler. Tut sen paketi.
Tuttum.
Ah kız.
Çok.
Çok sıkı paketlenmiş değil mi Zeynep?
Evet ama yine açtık. Kutu.
Ay inanmıyorum.
Aa!
Çok tatlı.
Ya şuna bakın. Arkadaş.
Ya bu kadar bir küçüklük olur mu?
Şimdi bakalım buna. Kim ki öğretmen?
Şuna bakalım. Diğer kutuyu aç bakalım. Onda ne varmış?
Tamam.
Diğer kutuda biz bir şey istememiştik ama bize sürpriz hediye bir şey mi koymuşlar?
Onda eşya. Ay inanmıyorum.
Ay çok güzel.
Şuna bakın.
Pony at koymuşlar bize hediye olarak içine.
Bakın bir de böyle kız. Bu kızlardan bizim vardı.
Bu da Polly Pocket kızı.
Ben bu evde çok sevdim.
Ay çok güzel. Çok teşekkür ettik biz ya. Biz sadece şu ikisini almıştık arkadaşlar. LPS minişleri.
Ben bunu çok seviyorum.
Yanında bize bunları da hediye göndermişler.
Sonra ve
Aldığımız kişi. Ve çok güzel kutuların içine koymuş.
çok güzel.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz.